Selamünaleyküm dostlar. Ee, elli cc motor kayış koparmaya başladığı zaman e, insana bir ızdırap halinde sürekli ve sürekli tekrar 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 kayış kopartmaya devam ediyor. Bazı şeyler sebepli oluyor, bazı şeyler sebepsiz oluyor. Kimisi üç bin kilometre gidiyor, kimisi sürekli şey yapıyor, daha bin kilometre dolmadan kopartmaya başlıyor. Bununla ilgili en kesin çözüm öyle ki debriyajın değişmesi. Çünkü diğer aksamların hepsini teker teker değiştirdik. Değiştirmediğimiz tek aksamı debriyaj kaldı. Şimdi debriyajı da değiştirip bundan sonraki süreçte neler olacağına bakacağız. Ama bazı şeylerin e, sebebi sürekli başına bir şeylerin gelmesinin sebebi e, yaptığımız yanlış davranış ve hareketler sebebiyle de olabilir. E, biz doğruyuz, biz doğru yapacağız diye bir şey yok. E, aldığımız ah veya da günah tarzı sebeplerden ötürü de başımıza bazı şeyleri çekiyor olabiliriz. Bunu söyledikten sonra normal montaj kısmına şey yapalım, gelelim. Zaten sökülmüşü var dediğimiz davada bu kısımları normal gresliyoruz. Yerini alıyoruz. İlk önce oturacak şekilde vidamızı sıktıktan sonra darpıyı sonra ön varyatör kısmına geliyor sıra.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Yine biraz bir şekilde takıyoruz. Bu noktada kayışı takacağız. Kayış takma esnasında da yazıların bize gelecek vaziyette kayış takma işlemini de gerçekleştiriyoruz. Arka varyatörü debriyaj kısmını elimizle sıkarak kayışı içeri alıyoruz. Ondan sonra burada bir boşluk oluyor. Boşluk oluştuğu zaman da kayışı rahat bir şekilde yerine monte edebiliyoruz.